Tecrübeli iki oyuncunun maçı başlıyor. Top orta sahaya indi ve mücadele başladı. Bu gole şapka çıkar. Alta doğru vurdu. Maç 1-1. Kalan süre oynanmaya devam ediyor. Bir kafa ve gol. Topu direğin dibine doğru gönderiyor. Ve yine kurtardı. Yine harika kurtarışlar yapıyor. Önce rakibini durdurup sonra golü arıyor. Güzel şut. Kalesinde devleşti. Bu olmadı. Topu istemeden kendi kalesine yolladı. Durum 3-2. Maç basket maçına döndü. Ve gol! İyi vurursa gol olur. Top ağlarda ve gol! Anlaşılan oyuncular süper güçlerini sonlara saklıyor. Direkleri dövüyor. Savunmaya çekildi. Kafasıyla vurdu. Şimdi görün gol, gol, gol! Yine alt tarafa doğru vurdu. Maçta şimdi son 45 saniye. Mükemmel bir gol. Fark çok az. Hala yetişme ihtimali var. Vurdu ve gol. Ters yönle yönler şaşırtmalı bir gol. Müthiş, müthiş. Üstten gol peşinde. Kendi cezalarına bu kez kafayla gol geldi. Bu maçın sonucunu son saniye golleri belirliyor. İşte bu kadar. Maçta yavaş yavaş sonlara yaklaşıyoruz. Ve top ağlarda. Yerden bir şut. Süper güçler son saniyelerde maçı değiştirecek mi? Fileleri havalandırdı. Meşin yuvarlak direğe takıldı. Kafayla şut çıkardı. Rakibinin altından gol peşinde. Maç bir top ağlarda ve gol. Alttan gol amaçlıyor. İşte gol! İşte gol! Yerden bir şut. Gol, gol, gol! Maçta son 5 saniye. Oradan golü var. İşte son düdük. Goller.